Herkese merhaba arkadaşlar. Sahra Hanım bana küstü, arkasını döndü. Bugün tavuklara marul, dereotu, semizotu gibi karışık yeşillik bir salata vereceğiz. Hadi Sahracığım gel al şunu. Şunu al kızım yerden. Brahmalara götürelim. Bugün açılış konuşmasını ben yaptım. Sahra bana küstü çünkü. Halen de konuşmuyor. Ama dediklerimi yapıyor. Biraz sonra barışırız. Heh. Gel kızım. Şu ortaya geç, tamam mı? Hadi. Geç ileri ileri geç. Kaldır o leğeni, yukarı kaldır. Geç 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 ortaya. Kış desene kızım. Koy ortaya. Tamam. Alan kaçıyor. Burada günlük taze suları da var. Yeşilliği yemiyorlar, ekmeğe saldırıyorlar. He Sahra? Muhtar. Bunlar ekmeğe seviyor herhalde. Bak hele yeşilliğin yüzüne bakan yok. Şu kara kızın gözü mü kapanmış? He? Öbür gözüne bak bakayım kızım.
Kapalı evet o gözü.
Tamam, onu tedavi edelim o zaman. Onu tedavi.
Bak şu gözü açık, şu gözü kapalı, öbür gözü.
Tamam. Tamam.
Şuradaki gözü.
Ona damla damlatalım. Ona damla damlatalım kızım.
Evet kapalı.
Ona damla damlatalım.
Tek gözüne nasıl görüyorsun lan? Bak gördün mü, kapalı orası.
Gördüm. Ona damla yapalım.
Böyle onlar da gelmeye çalışıyor.
Evet. Tavukların gözlerine bak bakalım. Böyle incele bakalım. Kapalı olan var mı başka?
Sen var mısın lan? Hı? Alo. Alo.
Hadi şu astroloplarınkini verelim.
Şunun gözü kapalı.
Tamam, ona şimdi damla yaparız.
Şimdi mi?
Evet.
Tamam. Allah aç. Açsana. Ay.
Ona şimdi damla yapalım. Getir kızım leğeni.
Ne yapıyorsun?
Sahra büyük leğeni al da gel.
Kara kızın gözü kapalmış anne. Kara kızın gözünün biri kapalı. Ona şimdi damla yapacağız. Bunlara bak, tele çıkacaklar, tele. Tele çıkacaklar. Götür. Götür götür götür, koy ortaya kızım. Biraz yırt ileriye. İleriye yırt. Yırt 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 yırt. Yırt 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 yırt.
Ay çekilsene.
Tamam. Gel bu tarafa. Bak bunlar da ekmeğe saldırıyorlar. Yeşillik yiyin arkadaşım, yeşillik.
<laughs>
Barıştık mı? Ha? Barıştık mı? Gel bir tane öpeyim. Evet. Öptüm, barıştık arkadaşlar. Orada kaç tane leğen var? Getir bakalım. Horozlara da ver.
Şunun kuyruğuna bak. <laughs> Ay.
Evet. Burası da tamam. Onlar mı kaldı? Şöyle. Şunu horozlara paylaştıralım. Ama horozlar bunu yemiyor anne. Bunları yemiyorlar.
O yiyecekleri maydanoz onlara tavuklar yer.
Tamam, aç şunu kızım. Aç şurayı kızım. Bunu bunlara verelim. O horozlar yemiyorlar. Çok yaşa. Dur onu koy, dışarı koy kızım onu.
Bak çıkacak fırsatı buldu ya.
Kapıyı çek. Kapıyı çek kızım, kapıyı çek. Gel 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 gel. Gel. Bunlar da maydanoz sapları. Bak ekmeğe.
Bak şunun gözü kapalı.
Onu tedavi ederiz şimdi. Ekmeği alıp kaçıyorlar sahraya.
Ya senin ne biçim kuyruğun var?
Gel şunu da diğerlerine verelim. Üstüne dökelim onu, tamam mı? İçerideki leğenin üstüne dökelim, getir.
Ama şunlara vermeyecek.
Onlar yemiyorlar kızım. Aa dur, bunlarınki çok, kazlara verelim.
Kazlara mı?
Evet, kazlara dökelim yesinler, getir. Ay taktı. Gözüme girecekti.
Yavaş.
Ver. Yukarıdan dökelim. Gel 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 gel. Heh.
Ama şeyleri yok bunların. Yemleri, suları.
Tamam. Yem doldurdum, ıslattım, veririz onlara. Evet. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın Sahracığım. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.